Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.
Ömer oğluşum hadi video zamanı.
Şimdi şimdi mi şimdi şimdi. Kızlar güzeller Instagram'da beş kız bir odada istek varsa.
E, işi yapabilmek için.
Ne oluyor lan?
Kanka senin niye hiç sevgilin olmuyor ya?
Kanka bilmiyorum ki ya.
Dick is too, too big might. Ne diyor lan? Pipim büyük. Çok ne yazıyor amına koyayım? Might kill some, birini mi öldürdü yazıyor? Ne yazıyor amına koyayım?
Kızlar güzeller Instagram'da beş kız bir odada istek varsa.
Babayı üzmemek lazım, razı etmek lazım.
Yusuf hoş geldin.
Kur'an-ı Kerim onlara of bile demeyiniz, onları üzmeyiniz diyor. Yani of kelimesi e, fiziksel bir müdahale.
Bana mı diyorsun?
Head, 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 head. What the hell? You have no. You think this is funny?
Yeah, I do.
Just get out. This is not.
Kızlar güzeller Instagram'da beş kız bir odada istek varsa.
Asla patronuna bir sakin ol lan, patron oldun diye Allah mı oldun? Evladı deme. Bu saygıdan ve nezaketten uzak bir cümle olur. Bunun yerine Makamınızın verdiği sarhoşlukla gelen bu hal kudret değil, ancak haddini bilmez bir vehmin tezahürüdür.
Nasıl yani? Evet.
Unvanınız ses tonunuzu yükseltmiş olabilir fakat aynı hızda saygınlığı yükseltemediği açık. Koltuk büyüdükçe sesiniz yükselmiş, ne var ki statünüz aynı ölçüde küçülmüş görünüyor.
Hoş geldin.
Patronluk gelmiş ama beraberinde tevazu güncellemesi yüklenmemiş.
Nasıl kaçtınız beni görünce? Kaçtılar. C H P içi kaçtı. Beni görünce kaçtı. Hangi parti tutuyorsun?
Sikiş. Alayım da siktir onu. Amına siktim sesini, Allah belasını versin ya.
Öyle ama. Hoş geldin.
Yeter amına Ya.
İyiyim sen nasılsın?
Kıracağım şimdi bilgisayar.
Şimdi kızlar güzeller Instagram'da beş kız bir odada istek varsa.
Hiç İngilizce şakanız var mı?
İngilizce şakam var mı?
Bütün gece Türkçe konuştunuz da pek anlayamadım.
Gerçekten mi? İngilizce şaka. Anlatayım. Once upon a time Nasrettin Hoca...
Ya arkadaş ben zaten anneme falan söyledim tamam. Anneme dedim bak dedim anne dedim eğer izin falan verirse vallahi dedim akrabalarımı kazandım parayı ben dedim bir gecede kazanacağım dedim. Annem bana durdu dedi ya oğlum dedi üç yıl geçmiş sen nasıl hala böyle bir şey dersin.
Benziyor benziyor.
Abi şunu fırlatır mısın benim için? Öyle dememiştim de neyse.
La oğlum normal insanlar değil misiniz? Oğlum sen normal insan değil misin ya?
Sana ne?
Yayını biz... Tabak kırmak, evin tabak kırmak ne?
Bize çekiyorum.
Uçucu vurdun da O site. Oy.
Harikasın ben.
Olabilir ya. Ya. En sevdiğin yemek İskender olabilir. Kavanoz hoş geldin.
Pardon.
On günaydın. Yok. Jarnex günaydın.
İyi olan birine evinizi açar mıydınız?
Açarız canım.
Abi bir tane var burada, evsiz kalmış.
Ama ben buralı değilim.
Olsun gelir Antep'e.
Selamünaleyküm abi. Ben Antep'e şu anda ben dışarıda ben görevdeyim ben.
Antep'e gelirim abi.
Devlet memuruyum ben.
Orada Kale fabrikasından nargile yaparım.
gelirim yaşarım.
Ananı sikeyim.
Where you from? Where you from? She's from Italia. Tu vuoi bife non mangio maiale perché haram haram.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum, bir gün daha dayanmazsın.
Yok ya Onsek.
Allah'ım. Sen var ya, sen elli defa diyorum ben.
Ne oldu?
Kalın bez ver bana.
Geceleri arıyor.
Umut abi oyunu durdur. Umut abi oyunu durdur.
Benim kızım Edremit'te okuyor. Haftanın yedi günü, beş günü devlet okuluna gidiyor. iki günde dershaneye gidiyor. Dolayısıyla burada yağmurlu günler oluyor, fırtınalı günler oluyor, soğuk günler oluyor. Ya dedim ben hani kızım burada hastalanıyor gerçekten, işte soğuk alıyor falan. Sonra dedim ya kendi kendime düşündüm. Böyle bir küçük bir durak yapayım. Hani en azından yaşlı teyzelerimiz, işte kızım yağmur yağdığında, soğuk olduğunda hani yaptığım durağın içine girer bir e, korunaklı olur diye düşündüm. Bunu yapmaya karar verdim. Ondan sonra gören haberlere verdiler falan. Bu şekilde gelişti.
Helal olsun abi. Kral amına harbi. Hani babanı görünce çok.
Bak o beslenme çantanı hazırlıyorum. Hiç hepsi bitecek, tamam mı?
<laughs> Nasıl yani?
Niye beğenmedin?
If I was the moon, would you still look for the stars?
Only if you'll promise me to shine forever.
Unutulmaz dedin oysa unutulmaktı eder. Beni boş ver de.
Selamünaleyküm kanka, ne haber? Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ee? Lan oğlum.
La oğlum çaresizlik.
O ne ya? Ne yaptı?
Yes, or slap kak.
Slap.
Slap.
Tanrım beni baştan yaratsın. Sen beni öldürmekten başla. Madem öyle çekinme söyle. Sen anlamasan da bu bizde böyle. Gözü korkmaz.
Misiniz Reyhan Hanım? Kimliğinizin ön yüzünde bulunur. İkinci sırada. Ee... Reyhan Hanım, isterseniz konumuzu değiştirebilirseniz daha sağlıklı olacaktır.
Evet ya, burada engelli arkadaşlarım.
Farklı bir konuma geçebilir misiniz? Ya da müsait olduğunuz farklı bir zaman diliminde de bize bağlanabilirsiniz. Nasıl isterseniz.
Kusura bakmayın.
古代中国人为什么建造了长城？古人为什么建造了长城？古代中国人为什么建造了长城？
呃，教育啊，我们历史书上就说是为了抵御外敌、呃，保卫国家。
外族的入侵，
对呢？
啊、呃，匈匈奴，匈奴，匈奴，奴，匈奴。
匈奴用
Angel hoş geldin.
John ananı avradını s**.
O ne ya?
Help me! Help me! Thank you.
Walk in the room like I'm Vincent Kennedy. Hey, does it? You must remember me. Pour me some native.
Ne okuyordun kral sen?
Gergedan.
En son on dört nokta on iki yama notlarını okudum.
Ben de
Yoruldum. Ne aldın yine? Poşette ne var? Buna, oğlum buna para verilir mi ya? Biz Antep fıstığı yiyecek adam mıyız oğlum ya?
Mad liberator.
Çeşme suyundan yapmış yemeği.
Ama oğlun suyundan yapmış.
Şunu çeşme suyundan yaptım mı yapmadım mı delikanlı gibi?
Hayır.
Hadi kalk gidelim hemen şu
Seni çok üzdüysem devam edeceğim. Yine bozdum oyunu.
Yapıyı sikmem lazım. Yapıyı sikmem lazım.
Hayda, bir saniye ya. Benim için Home T V bitmiştir.
Sen beni öldürmekten başla. Sen beni öldürmekten başla.
Kahraman diriltildi.
Şafak abi.
Kaç şey doğumlusun?
otuz Eylül.
Kaç yani?
Yani iki bin üç.
iki bin üç mü? Bu ne lan, araba modeli gibi?
Geniş aile ekibi, Ufuk Özkan'a destek olmak için hastaneye geldi. Şundan olmuş.
Hemşire! Hemşire!
Ne oluyor?
Çabuk bu kanları alın. Cevahir Kirişçi'nin vücudundan içeriye dökün. Huniyle.
Hocam tahtaya çağırıyorsunuz. Ayağa kalkıyorum diye satıyorsunuz ya. Tahtaya çağırıyorsunuz, ayağa kalkıyorum.
Bodrum Palmiye
Yok geldim de yeni bir yerden sonra çıktım.
Terörle mücadele. O adamlar çok taklı adamlar. Terörle mücadele. Teme bulaşılmaz.
Hello.
İsteklerini almak mı?
Evet.
Neydi istediğin?
Engelli araba.
Engelli arabası.
Evet.
Bir tane var sende ama sen daha büyük akülü almak istiyorsun. Engelli arabası.
Evet.
Tamam. Ee, Fırat, konuşabileceğimiz e, evde seninle yaşayan bir aile bireyi olabilir. Ee, birinin numarasını gönderebilir misin? Güvendiğin evde seninle yaşayan birisi yok mu? Benim bir eski destekçim var. E, Blaze diye. O e, bizim bir kesitimizi görmüş de sana o istediğin akülü şarjlı engelli arabasını hediye etmek istiyor. O yüzden e, sana ulaşabilmesi için bir numara lazım.
Allah razı olsun.
Ne demek güzelim benim. Güzel insanlar yani var, hala varlar, hep varlar.
Allah size sizin gibi iyi insanlar hep var etsin. Kurban oldum. Hiçbir zaman daha da bırakmasın.
Güzelim benim, sana bin kat senin olsun inşallah.
Gökçe Abdülhari Yusuf abime çok teşekkür ederim. Allah Allah ne güzel canlı verdi. Herkesin işi gücüne yaz gelsin. Sizleri seviyorum. Ama böyle güzel insanlar hep var etsin. Herkes işi gücüne yapsın. Herkesin yüzünde.
Vay be Madara. Ah hocam ah. Ağzındaki fındıkları ne zaman çıkarıyorsun? Allah Allah. Ay. Aman.